İyi ki doğdun anneciğim.
İyi ki doğdun abi.
Abi işte doğum günün kutlu olsun der misin İfacığım? Artık büyüdün.
Doğum günü kutlu olsun abi.
Abi kaç yaşındasın diye sorsana.
10.
10 değil kız, 9.
9. Bana da desin.
Balonda da 9. İyi ki doğdun paşam.
Teşekkürler.
Hoş geldin 9. yaşımız arkadaşlar. Taha 9 yaşına giriyor. Bugün doğum günü. Hifa sen de mutlu musun?
Hı?
Hı?
Mutlu musun? Hı?
Sarıl bakayım abişe bir. Kutla abişin doğum gününü.
Ama fotoğrafı da oraya koysak olur mu?
Neyi koyacağız?
Şunda da.
Mum üfleyeceğiz zaten şimdi. Ha, masaya fotoğraf koyalım <laughs> diyor arkadaşlar.
Evet.
Ha, neyi koyacağız? Vitrindekileri, fotoğrafları.
Abi yok şimdi.
Ha, neleri?
Abi şu abi. Ha, benim fotoğrafım.
Abişin arabalı fotoğraflarını istiyor arkadaşlar.
Evet, oraya söyledim.
Pastanıza bir bakayım. İyi ki doğdun paşam. Nice güzel yaşların olsun. Seni seviyoruz.
Ben de sizi.
Hadi bana bay bay yapın bir.
Görüşürüz.
Oo. İyi ki doğdun Taha.
İyi ki doğdun Taha.
Mutlu yıllar size.
İyi ki doğdun Taha.
Anne.
Üfle.
Daha bir de ben istedim.
Tamam. Şimdi abi şüflesin.
Üfle sen de.
Olmaz mı? Bekleyin.
Aa, ben öpeyim.
Tamam, sırayla olur mu?
Tamam sen de üfle.
Ben size göstereyim. Bekleyin. Metan da sırayla üfleyin. Ay elim yandı, dur.
Aman dikkat et bundan
Şunu bir de yap Hifa.
Nifacığım dur, abiş bir üflesin. İyi ki doğdun paşam. Mutlu yıllar size.
İyi ki doğdun Taha.
Ben.
Şimdi sen tamam. Hemen.
Ama şu ben
Önce sen tamam kız. Sonra bir tane daha abi üfleyecek, tamam mı?
Tamam. Bitti mi?
Heh. Bağırma. Hadi bakalım. Sıra sende.
Hadi üfle anne.
Hadi. Evet şimdi Metan'da. Mehmet Han gel.
Sen üfleyeceksin.
Hadi üfle anne. Üfle burada.
Gel gel.
Üfleyemez ki, üfleyemez ki, üfleyemez ki.
Hadi üfle anne.
Hadi bir üfle bakayım.
Hadi yanına geç üfle burada üfle.
Gel.
Hadi. Hadi.
Hadi. Hadi. <laughs> Metan'a yardım edin hadi.
Tamam yardım edin. Taha yardım et Taha.
Hadi yardım edin Mehmet Han'a.
Üfle anne.
Ah.
Taha yardım et. Tamam.
Alkış. Abi iyi ki doğmuş. Hadi bana bay bay yapın.
Hadi bay bay.
Metan bay bay yap.
Baba.